Maksat bir ama rivayet muhtelif. Ünlü karikatürist Cemal Nadir bin dokuz yüz ellili yıllarda bir karikatürünün altyazısında bu deyişi kullanmıştı. Karikatürde İstanbul'da her biri zamanı farklı gösteren meydan saatleri çizilmişti. Maksat bir ama rivayet muhtelif. Cemal Nadir Güler boşuna bu deyişi hatırlamamıştı. İstanbul'da o zamanlarda meydan saatlerinin başıboşluğunun arkasında elbette işini iyi yapmayan insan ya da insanlar vardı. İstanbul'da artık meydan saati pek yok ama İzmir'de var. Ve İzmir'in meydan saatlerinde maksat da zaman da bir. Ve elbette bu ciddiyetin arkasında işini iyi yapan bir insan var. Pakize Kaya ve Mustafa Kırık'ın öyküsü.
Huzursuz oldum. Doğru gitmiyordu. Bu mesleği yapan bir insan olarak elimden de geldiği için bunu yapmanın gerçekten iyi bir şey olacağını, insana manevi bir haz verebileceğini düşündüm. Ondan sonra devam etmeye başladık.
on üç yıl önce başlamış Fethi Pamukoğlu bu işe. İzmir'in simgesi Saat Kulesi ondan soruluyor. Ama saatçilik bir dede mesleği onun için. yirmi beş senedir saat tamir ediyor bu dükkanda.
Ayda bir periyodik bakımını yapıyorum. Onun yanı sıra altı günde bir kurulması var.
Bir de saat kulesi durduğu zaman ya da e, geri kaldığı zaman bu bir tazminat gibi bir şey söz
Geri kalması pek söz konusu olmuyor. Yalnız e, doğal nedenlerin haricinde durması, yani bizden kaynaklanan bir sebepten dolayı dur, durursa e, yüz milyon gibi bir cezai e, müeyyidemiz var.
Hiç ödediniz mi şimdi?
Onu yok, ödemedik şükür. Şükür çalıştığı için herhangi bir problem çıkmadı.
yüz üç yıl önce Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm ikinci. Abdülhamit'e armağan etmiş bu saati. Saatin bir de kampanası varmış ama ezan sesiyle karışmasın diye susturulmuş yıllar önce. Peki nasıl çalışıyor bu saat?
Saat kulesinin çalışma prensibi ağırlıklarla e, aşağı yukarı yetmiş seksen kilo civarında iki tane ağırlık e, çelik halatı aşağı doğru çekip e, saatin çalışmasına yardımcı oluyor.
Fethi Pamukoğlu sadece saat kulesinden sorumlu değil. İzmir'in çeşitli yerlerindeki yirmi bir farklı saatin bakımını ve ayarını da yine o yapıyor. Çünkü bu iş onun için bir yaşam biçimi olmuş artık.
Peki şehirde çalışmayan bir saat gördüğünüzde rahatsız oluyor musunuz?
Oluyorum tabii. Olmaz olur mu? <laughs> Alsancak tren istasyonunda var mesela, zaman zaman kafama takılıyor. İzmir'in sembolü olan bir yeri e, benim bakımımda demek insana gurur verici bir olay.
Dükkanında antika saatler de var ve her anı saatlerle, tiktaklarla geçiyor Fethi Bey. Peki bu kadar zamanla birebir iç içe olmak ve sürekli saat sesleri duymak nasıl bir duygu acaba?
Valla pek duymuyorum. Bu sesleri duymuyorum. Çünkü öyle iç içeyiz ki e, yalnız evde hissediyorum zaman zaman. E, burada bu kadar saatin arasında duymuyorum da evde e, uyuyacağım zaman <laughs> rahatsızlık hissedebiliyorum saat sesinden. Durdurduğum çok olmuştur.
Yıllar boyunca aşıkların buluştukları, yaşlıların dinlendikleri, güvercinlerin de karınlarını doyurdukları bir yer haline gelmiş saat kulesi. Ama on üç yıldır Fethi Bey sayesinde insanlar gönül rahatlığıyla saatin kaç olduğunu öğrenebiliyorlar artık. Çünkü hiç şaşmıyor.
Sırada o anlar var. Irak'ın başkenti Bağdat.